Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah çok çok iyiyiz. Şimdi e, tatlıyla başladık arkadaşlar. İrmik tatlısı yapacağız. İrmik tatlısı için e, bir su bardağı şeker koydum. İki tane yumurta. Bir su bar, bir çay bardağı dolmada, e, dolmaya az kalınca sıvı yağ. Bir su bardağı un, bir buçuk su bardağı irmik, bir su bardağı yoğurt, bir kabartma tozu, vanilya. Evet, şimdi köpürene kadar çırpalım. Arkadaşlar geri malzemesini ben el çırpıcıyla yapacağım. Çok ses çıkar ya da yumurtayı köpürttüm şimdi. Hemen yağını koyuyorum. Yoğurdunu koyuyorum. Hemen ardından ununu koyuyorum. İrmiğini koyuyorum. Şimdi kabartma tozu, vanilyasını koyalım.
Evet, gayet güzel oldu. Ben tepsimi şimdi yağladım arkadaşlar. Arkadaşlar benim şerbetim benim şerbetim vardı. E, şerbeti de üç su bardağı şeker, üç su bardağı su konuluyor irmik tatlımıza. Benim şerbetim vardı, yapmıştım geçen. E, şarjım bittiydi, yapamazmıştım. Şerbetim duruyordu. Şimdi kullanacağım. Evet arkadaşlar, şerbetim hazır olduğu için şimdi e, biraz sıcak sıcak koyacağım. Şerbetim soğuk. Tatlım pişti, gördüğünüz gibi güzel oldu. İrmik tatlısı. Şimdi biraz çatalla iz yapıyorum. Bu şimdi yavaş yavaş çekecek. Bu şimdi şerbetini çeksin. Sonra hep birlikte süsleriz arkadaşlar. Şimdiki yemek yapacağım. Arkadaşlar tatlım şerbetini çekti. Şimdi güzelce keseceğim. Umarım güzel olmuştur. Tekerle de artık olduğu kadar zor oluyor. Şimdi sıcak. Soğuyunca daha güzel olur. Şimdi süsleyeceğiz. Evet böyle. Gerçekten de güzel oldu. Evet arkadaşlar, pilavımı, soğanı burada kavruldu. Düdüklü de biraz şey, tavuk haşladım arkadaşlar. Bunu dideceğim pilavın içine.
Kuru fasulyeleri de şey yapacağım, patates yemeği yapacağım. Kuru fasulyenin içine patates katıyorum ben bazen arkadaşlar. Sürekli değil de. Burada bulgurumuz kavrula dursun. İki buçuk su bardağı bulgur koymuştum. Güzelce kavrulsun. Bulgurun içerisine o tavuğu haşladım, suyunu koyacağım. Biraz da demlikte var. Şimdi kuru fasulye de kullanırım onu. Biraz da tavukla da kavrulsun. Güzel olur. Tadı çıkmış olur. Tuz katalım. Kuru fasulyenin tenceresinde yağını koyalım kızsın. Bir yandan. Dondurucuda haşlanmış kuru fasulyem vardı arkadaşlar. Onu kullanacağım. Biraz da patates doğradım.
Salçasını koyalım. Biraz da pul biber kullanacağım. Başka bir şey kullanmayacağım. Şimdi o etin suyunu koyalım. Beraber pişsin. Bunu kapağı mı acaba? Değil. Biraz tuz katalım. Suyumu ben kaynamış koyuyorum arkadaşlar. Soğuk su yemeğin tadını bozuyor. Hemen yandan bir taraftan kaynatıyorum. Evet arkadaşlar. Benim yemeğim pişti. Kuru fasulyeli patates. Burada da tavuklu bulgur pilavım. Evet, şimdi yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tatlım gerçekten de çok güzel oldu. Ben burada videomu sonlandıracağım. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.